Merhabalar, Vodent'ten ben Mustafa Uğurlu. Sizin karşınıza bu sefer 3 cihazı, yani 3 telekonferans cihazının birbirleriyle farklı özelliklerini kıyaslamak için karşınızdayım. Bir tane elimde Poly Sync 40 var, bir tane Jabra Speak 710 var, bir tane Jabra Speak 750 modeli var. Bu cihazların birbirleriyle arasındaki ses performansı nasılmış? Bunun testini sizlere göstermek istiyorum. Telekonferans yapma imkanım şu anda bulunmadığı için sizlere sadece müzik eşliğindeki ses performansını veyahut da gelen sesin performansını kalitelerini göstereceğim. Hemen hızlıca Speak 710 cihazımızı açalım. Şimdi sizlere Jabra Speak 710'un açılışını yaptık. 750 ve 710 ve Sync 40'ı bir önceki videolarımızda ürün performanslarını veyahut da özelliklerini izleyebilirsiniz. Şimdi sizlere ses performansı ile ilgili demolarını gerçekleştireceğim. Önce telefonumuza Jabra Speak 710'umuzu eşleştirelim. Öncelikle bunun sesini bir test edelim. Akıbetinde 750 cihazımızın eşleştirmesini yaparak onun da sesini dinleyerek 3 cihazımızın da farklı farklı alandaki ses performansını sizlere göstermiş olma imkanım elimdeyken sizlerle paylaşmak istedim bunu. 3 cihazı bir arada bulmam pek mümkün olmuyor demolardan dolayı.
Smartphone connected.
Evet, cep telefonumuza bağladık Speak 710'umuzu. Şimdi müzik açalım. Bakalım ses desibeli ne kadar.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Gayet doyurucu bir sesimiz var.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Evet.
I've been flying from town to town.
710'umuzun ses performansı bu şekilde. Şimdi Speak 750'mizin ses performansına bakalım.
To connect, go to the Bluetooth menu of your mobile device.
Şimdi Speak 750'mizdeki ses performansına kulak veriyorsunuz.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Biraz daha 710'a göre bir tık daha sese odaklanılmış.
Getting stronger, step by step.
Bas tarafı daha düşük.
Clock is ticking, but there's no time for regrets.
Onu söyleyebilirim.
I've been flying from town to town, from London to
750 iptal ediyoruz.
To connect, the Bluetooth menu of your mobile device and select the Jabra product from the list.
Şimdi geliyoruz Polycom Sync 40 modelimizin ses performansını test etmeye.
Phone 1 connected.
Tamam.
Volume maximum.
Maksimumdayız. Açalım.
Taiwan. I've been all around the globe Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Volume maximum.
We are heroes tonight.
Bas olarak daha iyi ve tisi de mevcut. Profesyonel bir hoparlöre sahip. Polycom Sync 40. Burada daha performanslı olduğunu söyleyebilirim. 3 cihazımızın da ses performansını sizlerle paylaştım. Karar sizindir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.